Evet, şu anda Tatar Ramazan'ın evindeyiz. Ben Tatar Ramazan, sen de onun karısı, onu unuttum ya.
Adı neydi? Ben de unuttum.
Çok izledim ama hep Tatar Ramazan şeyini izledim.
Tam gözüküyor mu?
Gözüküyor, ev gözüküyor bak şöyle.
Evine hoş geldin.
Tarsuslu musunuz yoksa?
Yok, ben Mersin'den geldim.
Mersin'den geldiniz.
Araba Tarsus plaka da.
<laughs>
Şimdi bir yer soruyoruz, millet bakıyor plakaya, Tarsus plaka dalga mı geçiyorlar diye. Halbuki
O Tatar Ramazan'ın çevirdiği film, bu da ekmek aldığı fırın.
Evet.
Bura ekmek aldığı fırın.
Şuradan camdan geçerlerken şuradan gözüküyordu o sahnesini.
Evet. Bura hakikaten Tarsus'un neresi?
Karnem, ekmeğimi ver.
Bu alt taraf.
O zaman yol bu kadar yüksek değildi belki de.
Tabii. Bir de hani eski evlerde bilirsiniz ahır altta olurdu.
Evet. Bizim köy evlerinde de öyle. Gülnar tarafında da öyle. Sizin memleket?
Biz aslen Urfalıyız ama doğma Siverek.
Urfa'nın neresi?
Gel buraya.
Bizim dünden alınmış somunumuz var. Bir somun da bugünkü hakkımız.
Gel.
İşte karnem. Ekmeğimi ver.
<laughs> Ne diyordu Tatar Ramazan? Gel dedik geldim.
Gel dedim geldim. Ben bu işi bozarım.
Gel dedin, geldim Abdurrahman Çavuş.